Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber Ternary kullanımını göreceğiz arkadaşlar. Yine aynı şekilde if yapısında olduğu gibi koşulları yönetme noktasında kullandığımız bir kod syntax'i arkadaşlar. Şimdi öncelikle yine main metodumu oluşturayım. Arkadaşlar kullanımı şu şekilde. Şimdi şurada bir koşul ifademiz var. Soru işareti ve iki noktayla yönetiyoruz. Eğer ki bu koşuldaki durum true'ysa arkadaşlar, şöyle true'ysa burayıdaki şuraya kadar olan işlemi yapıyor. Eğer buradaki durum false'sa, yani istediğimiz gibi değilse şuradaki yazacağımız işlemi yapıyor ve burada bitiyor arkadaşlar. Böyle tek satırda işlem yapabildiğimiz ve yönetebildiğimiz bir kod e, syntax'i ve buna da arkadaşlar Ternary ismi veriliyor. Şimdi öncelikle bakın kullanıcımdan, pardon şuradan bir ben bir sayı alayım. Öncelikle scanner class'ımı oluşturayım. Scanner objemi oluşturayım. Input diyorum. New scanner system nokta in. Kullanıcıma diyorum ki arkadaşlar bir mesaj veriyorum. Bir tam sayı giriniz. Hatta ilk girdiği satırda bunu yakalıyorum. Input nokta next int. Buradaki ne olsun arkadaşlar? Kullanıcımın girmiş olduğu, şöyle diyelim, hatta soruyu da yazarım. Kullanıcımızın girmiş olduğu sayının tek mi çift mi olduğunu kontrol edin. Ve sonucu konsola yazdırın. Şimdi kullanıcım burada, şunu da şuradan alıyorum. Şuraya aldım arkadaşlar. Kullanıcım burada girdi arkadaşlar. Normalde if'te nasıl yapıyorduk bunu? Hatta orada görelim. A'nın modulus ikisini alıyordum arkadaşlar. Eğer ki bu sıfıra eşitse ne diyordum ben? A sayısı çift sayıdır.
Başka bir ihtimal olmadığı için eğer ki modulus ikisi sıfır değilse A tek sayıdır diye konsola yazdırıyordum arkadaşlar. Bakın. Hatta şu da olmasın. Şunu siliyorum. Çalıştırıyorum. Bunu bir görelim. Bir de bunun e, Ternary'de kullanımını görelim arkadaşlar. Bakın bir tam sayı giriniz dedi. on iki giriyorum. Bakın çift sayıdır diye konsola yazdırdığını görüyorum. Tekrar çalıştıralım. Bir de tek bir sayı yazalım. Kodumuzun çalıştığını gördükten sonra bunu da Ternary'de nasıl oluyor onu görelim arkadaşlar. Bakın on üç girdim. Tek sayıdır olaraktan gördüm. Şimdi if else de bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi Ternary'de şöyle koşulumuz neydi bizim arkadaşlar? Şu değil mi? Bakın direkt alıyorum. C T R L C, C T R L V aldım. Soru işaretimi koydum arkadaşlar. Diyorum ki eğer true'ysa bu bir çift sayıdır. Eğer ki değilse bu bir tek sayıdır diyorum. Ve kapatıyorum. Bakın bu e, ne oldu arkadaşlar? Bir string ifade return edecek bana. Bunu bir string variable'a atamam lazım. Result diyorum. Gelin bunu konsola yazdıralım. Result olaraktan yazdırdım. Şurayı biraz yukarı alıyorum. Şimdi şuradan itibaren şuraya ayırmak istiyorum. Ternary kullanımı diyorum. Bakın şimdi tekrar çalıştıralım. Bir tam sayı giriniz dedi. Şimdi diyelim ki on yedi girdim. Bakın şurada, pardon, şurası çift sayı olarak kalmış. Bunu bir tek sayı yapalım. Tekrar çalıştırdım.
on yedi girdim. Bakın if else kullanımıyla tek sayıları şeklinde yazdırdık. Ternary'da da aynı şekilde tek sayıları olarak konsola yazdırdık. Bir de çift sayı ihtimalini çalıştıralım. Kodumuzu çalıştığını görelim ve kalemin üzerinden geçelim arkadaşlar. on sekiz dedim. Bakın çift sayıdır, çift sayıdır. Ee, burayı zaten biliyoruz arkadaşlar. Şu kısma geliyorum ben. Şunu siliyorum. Şunu biraz aşağı alıyorum. Bakın arkadaşlar şimdi e, A değerim kaçtı? on sekiz. on sekiz bölü iki sıfır değil mi? Eşit eşit sıfır. Burası ne arkadaşlar? True. Eğer ki true'ysa arkadaşlar soru işaretinden sonraki kısma girecek. Buradaki işlemi yapacak. Nedir? Çift sayıdır. Bunu getirdi arkadaşlar. Buradaki string result ismindeki variable'a assign etti. Bunu da getirdik. Konsola yazdırdık arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın soru işareti çift nokta. Eğer ki bu diğeri ne demiştik? on yedi demiştik arkadaşlar. on yedi bölü iki kalan birdi. Eşit sıfır. Burası ne yapar bize? False verir. Arkadaşlar false'da da şuraya giriyordu. Konsolda biz ne yapmıştık? Tek sayıda diye görmüştük bundan önceki çalıştırdığımızda. Ee, bu şekilde çalışıyor. Bir farklılığı var arkadaşlar bunun. Şimdi burada biz ne yaptık? Bunu bir tane variable'a assign ettik değil mi? Yani normalde burada direkt konsola yazdırmıştık. Ternary'da arkadaşlar direkt şunun içine bakın. Hatta şurayı siliyorum. System out println diyeyim. Direkt hatta kopyalayayım getireyim bakın. Bu tarz bir kullanım yok arkadaşlar. Yani bana herhangi bir şey return etme, sadece konsola bir yazı, yani bir şey konsola bir çıktı ver şeklinde kullanamıyoruz arkadaşlar. Ee, bakın bir return etmesi lazım diyor. Şu an return dedi. Bir metot gibi davrandı. Edemez zaten onu. Ee, metot call'larda falan göreceğiz onu. Ee, burada diyor ki bana bir e, bu ternary'ı bir değer döner. Sen bunu bir variable'la bir yerde yakalaman lazım. Bu şekilde sadece çıktı verip kalmaz. Ternary bu şekilde çalışmaz diyor yani. Ternary'dan bir değer dönersin. String dönersin, integer dönersin, double dönersin ama bir değer döner sana. Bu değeri de yakalaman lazım. Yakaladıktan sonra onunla işlem yapman lazım. Aksi takdirde bu şekilde konsola bir çıktı vermesi gibi Ternary bu mantıkla çalışmaz arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Şöyle geri alıyorum.
Bir kullanım bu arkadaşlar. Bir de şöyle bir kullanabilirsiniz. Şurayı tamamen yorum alıyorum arkadaşlar. Bakın seçili olan kısmı yorum almak için de bir kısa yolu var. C T R L slash dediğiniz zaman arkadaşlar burayı komple yorum alır. Aynı şekilde yine seçip C T R L slash derseniz yorumdan çıkarır arkadaşlar. Böyle bir kısa yolu var. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Şimdi ben integer bir sayı diyorum. Diyorum ki seksen sekiz. Burada kontrol etmek istediğim iki tane koşul var arkadaşlar. Koşulları da yazayım. Ee, yüzden küçük ve çift sayı olacak İse konsola şartı sağlıyorsunuz diyelim. Şimdi arkadaşlar burada bakın bunu yine ternary ile yapalım. Şimdi sayıyı aldım arkadaşlar. Diyorum ki ilk öncelikle şartım yüzden küçük olacak. Şunu şöyle yapıyorum. yüzden küçük olacak. Soru işareti. Bakın şimdi şurada diyorum ki şartı sağlamıyorsunuz. Şimdi yüzden küçük, evet şurada şartı sağladı. Ama bir kontrolüm daha var. Çift sayı olacak. Onu nasıl yapıyorum arkadaşlar? Sayı modulus iki eşit eşit sıfırsa yine burada soru işareti ve kullanıyorum e, iki noktayı. Şurada diyorum ki şartı sağlıyorsunuz. Şurada da tekrardan şartı sağlamıyorsunuz dedim arkadaşlar. Yine bunu bir string variable'a assign ediyorum. Result dedim. Bakın iç içe ternary olmuş oldu. Şunu da alta taşıyorum. Aldım şuraya. Biraz şurayı küçültüyorum arkadaşlar. Sonucu da konsola yazdırıyorum. Çalıştırdım. Bakın şartı sağlıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar kalemimi aldım ve geldim. Bakın bir burası var. Bir de burası var.
Burayı şöyle aldım. Bir de şu kısım arkadaşlar. Biz iç içe if'leri görmüştük değil mi? Nested if. Bu da arkadaşlar iç içe ternary, yani nested ternary. Şimdi burada arkadaşlar kullanıcım ne girmiş? Kullanıcımın diyelim ki yaşı diyelim buna seksen sekiz. seksen sekiz küçüktür yüz. Bu true. Bakın o zaman şu soru işaretinden sonraki olan kısma girdi. Şu kısma girdi. Orada da bir kontrolüm var benim. Oradaki kontrolüm ne arkadaşlar? Girilen sayının çift olması. Bu nedir arkadaşlar? Bunun sonucu sıfırdır. Eşit eşit sıfır. E bu da doğru. O zaman şuraya girecek. Konsola direkt şartı sağlıyorsunuz. Pardon, bize direkt string şartı sağlıyorsunuz diye bir value dönecek. Biz de bunu string variable'la yakalayacağız. Onu da burada konsola yazdırdık arkadaşlar. Şimdi e, siliyorum. Bir de şuraya tek sayı gireceğim. Bakın seksen yedi girdim. Şunu yazdırmasını bekliyorum. Bakın şartı sağlamıyorsunuz dedi. Görüyorsunuz değil mi? Bir de buraya diyelim ki yüz yirmi girdim. Bu sefer de bunu gidecek, getirecek, bunu yazdıracak arkadaşlar. Bakın burası da böyle. Ee, Ternary'nin de kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Ee, farklı internetten örnekleri bulup üzerinde çalışabilirsiniz arkadaşlar. İleriye dönük ben zaten bir e, practice playlist yapacağım. Ama şu ders anlatımları bittikten sonra oraya da bir e, müsait olduğum zaman da sizlere istifade edeceğiniz yayınlar yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu dersimizin kapsamı bu kadardı. E, bu kodlara dediğim gibi yine GitHub'tan e, ulaşabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.